Zeynep, arabanı beğendin mi? Hadi gel bak, bebeğini bindirelim mi anneciğim?
Benim.
Gel bebişi bindirelim.
Ben bize bilirim.
Al bindir abisi. Bindir bakalım, Defne de sürsün. Aa, düştü. Düştü anneciğim.
Acaba acaba arkasına mı koysak düşmesin diye?
Nasıl?
Böyle
Bak ne yapalım biliyor musun? Defne gel otur sen de. Defne gel otur. Otur.
arka.
Hadi anneciğim otur sen de. Bebeğini de oturt abisi.
Nereye oturtayım?
Sen otur bebe.
Bagasa oturtayım mı?
Nereye?
Bagasa.
Bagaj yok ki onda.
Bak bu.
Açılmıyor o kısmı anneciğim.
Niye?
Bilmiyorum ki, orasını öyle yapmışlar.
Evet, nasıl yapacaksın?
Hadi sür bakalım bebeğini Defne. Koy arabaya. Koy anneciğim arabaya. Aferin. Hadi sür şimdi. Sür benim güzel kızım. Aferin oğluma benim. Bak oturttu bile. Hadi sen sür Şeref, sen sür.
Yastık koymalım. Yastık koyalım arkasına.
Yastık mı? <laughs> Mantıklı, tamam. Zekice, aferin. Dur şöyle yapalım. Tamam hadi sür bakalım abisi. Bir tur at gel bakalım. Aa, düştü bebek. Ay Şeref de düştü. Kaza yaptılar. Koş abi kaldır. Defne Zeynep. Koş abi kaldır. Bebeği kaldırıyor ilk abisi. <laughs> Abi de kaldır. Koş. Koş, düştü abi Defne. Abi de. Abi de kaldır. Kaldır abi, abi yardım etsin sana Defne. Ay kalkamıyor abi Defne Zeynep. Abi de kaldır koş. Abi düştü. Kaldırsana abi anneciğim. Koş. Defne Zeynep bugün bu inadın nedir? Ben kaldırayım mı oğlumu? <laughs> Kaldır.
Kardeşim kaldır.
Aferin. Bak senin demeni bekliyormuş demek ki. Aferin benim kızıma. Ay abi yine düştü. Abi düşüyor. Kaldır abisi. Aferin kalktı. Hadi yardım et de arabaya bindirin bebeği. Hadi yardım et abisi, arabaya bindirin. Yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş yavaş. Düştü ya, yine düştü.
Kardeşim.
Kaldır abi Defne Zeynep.
Yine kaldır.
Ka ay aferin benim oğluma. Aferin benim kızıma. Ay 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 abisi yine düştü.
Kardeşim.
Koş abiye yardım et, koş.
Mama, mama.
Koş koş. Ay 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 koştu, aferin.
Elimi tut.
Aferin, kaldırdı onu. Aa Defne yine düştü abi. Ne yapacağız? Aferin benim kızıma.
Anne gel.
Ne oldu, kaldıramıyor musun?